Değerli arkadaşlar, merhabalar. Bir konu dolayısıyla zamanınızı alacağım, maruz görün. Bir çalışma yürütmeyi planlıyoruz. Bu çalışma için idareden arkadaşlarla da durumu konuştuk. Çalışmanın konusu şu: davranış problemi gösteren, uyum güçlüğü çeken, devamsızlık yapan veya okul ders süreci içerisinde işte çeşitli problemlerle sık sık karşılaştığımız ve akademik olarak performansı düşük ve bu konuya ilgi duymayan öğrencilere ilişkin bir çalışma yürütmeyi planlıyoruz. Aslında bunu zaman zaman bu çalışmayı dolaylı yoldan gerçekleştiriyoruz. Amacımız bunu sistematik bir hale getirmek ve bu konuyla ilgili sizlerle beraber bu çalışmayı yürütme şeklinde. Eğer katılımımız gerçekleşir ve buna ilişkin düşünülen şeyler hayata geçerse sınıf için, öğretmen dersini işleyen öğretmeni için, sınıfı arkadaşlığı için ve okul atmosferi için sağlıklı bir karar olacağını düşünüyorum. Şimdi malumunuz da çeşitli noktalarda problem olarak problem yaşayan öğrenciler velileriyle de görüşülüp zaman zaman kendileri MESEM'e yönlendiriliyorlar. Şimdi başta belirttiğim problemleri yaşayıp okul sonrası bir yaşamı kendisine kurgulamayan öğrencileri az önce de belirttiğim üzere biz MESEM'e yönlendiriyoruz. Bir gün okula gidip diğer zamanlarda ne yapıyor bu kişiler? Bir işte çalışıp eğitimini devam ettirip ekstra da aile ekonomisine katkıda bulunuyorlar. Şimdi MESEM'e yönlendirme sürecinde şöyle bir problem oluşuyor. İlgili kişi MESEM'e kayıt için gittiğinde bir iş bulması için kişinin ve velisinin hani bir iş bulması akabinde ilgili çalışmanın hani gerçekleştirilebileceğine ilişkin bilgi veriyor kişilere. Haliyle aileler bu konuda pek istekli değil. Yapacağımız çalışmada şöyle bir şey planlanıyor. Siz değerli arkadaşlar, hani bizzat kendileri veya çevrenizden herhangi bir kimsenin X işinden istihdam için birileri bir işçi talep ettiğini bilmeniz akabinde bizlerle paylaşırsanız buna ilişkin bir veri tabanı oluştururuz. İşte X işinden şöyle bir elemanı isteniyor, şu koşullar sağlanıyor. Biz buna ilişkin bir veri tabanı oluşturup akabinde ilgili veli ve öğrencileriyle yani tespit ettiğimiz koşulları sağlayan, bu konuda öğrencinin kendi sağlığı için de hani akademik anlamda dediğim gibi öğrenci burayı bir fırsat olarak değerlendirmeyip işte çeşitli problemler ile sık sık karşımıza geliyor. Bu durumun gerçekliğini öngörüp ne yapıyoruz? Sizden edindiğimiz iş istihdam konulu veriler kendileriyle paylaşılır, görüşmeler yapılır. Kendi alternatifleri sunulur ve bu çerçevede MESEM aracılığıyla da hani gittikten sonra iş bulma noktasındaki sıkıntı yaşayan kişilerin bu problemi de giderilmiş oluyor.
Haliyle yaklaşık 10-15 öğrenci var bu konuda ileri düzeyde problem yaşayan kişiler ve katılım göstermedikleri için hani aksiyle haliyle bizler de çok etkili olamıyoruz gönüllülük sağlanmadığı için. Böyle bir alternatif geliştirme şeklinde bir düşünce elde ettik. Eğer ki bu düşünce hayata geçerse ben sonuç alabileceğimizi düşünüyorum. Dediğim gibi durum idarenin bilgisi dahilindedir. Sizden arzu edilen şey şudur. Çevrenizde varsa işte şu işle ilgili bir istihdam şeklindeki bir bilgiyi bizlerle paylaşmanız, bunu kaydedip görüşme sürecinde öğrencilere, velilerine durumu anlatıyoruz. Kullanılırlarsa zaten dediğim gibi ilgili çalışma amacına ulaşmış olacaktır. Genel olarak söylemek istediklerim bunlar. Yaklaşık 10-15 tane öğrenci var. Biz bunları gerçekten hani ilgili yerlere yönlendirirsek bu konuyla ilgili ben okul içerisinde birçok noktadan olumlu anlamda sonuç elde edebileceğimizi düşünüyorum. Şimdi tekrar belirtmek istiyorum. Velilerin temel kaygısı şu: MESEM'e gittikten sonra iş bulamayıp çocuğun hem okul okumayıp hem çalışmıyor olması halinde yanlış veya istenmedik akran gruplarına takılıp daha kötü etkilenebileceğine ilişkin bir düşünce olması. Bundan hareketle ne yapıyorlar? Hiç yoktan okula gelsin. Yani gerçekte böyle bir düşünce var. Haliyle bu kaygıları da göz önünde bulunduracak olursak yapacağımız çalışma eğer ki sonuç getirirse ben birçok konuda katkı göreceğini düşünüyorum ilgili çalışmanın. Bu öğrenci için de, sınıf arkadaşları için de, öğretmenleri için de, yani okul iklimi için de uygun olacaktır diye düşünüyorum. Bunları paylaşıp sizlere ifade etmek istedim. Teşekkür ettim dinlediğiniz için. Buna ilişkin veri elde ederseniz benimle paylaşırsınız, ettikten sonra benimle paylaşırsanız memnun olurum. Bireysel olarak da bu konuyla ilgili bilgilenmek isteyen arkadaşlar bizlerle iletişime geçebilirler. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.